Selam. Bayağıdır video atmıyorum çünkü okulla uğraşıyordum. Bu süreç içerisindeyken araba aldım. Bu arabayı neden aldığımı ilerleyen zamanlarda anlatacağım. Araba bu. Bu yanlarda görmüş olduğunuz arabalar da arkadaşlarımın arabaları. Fiyatları ortalama aynı. Bir tanesi hariç. Şimdi bu Ford Fiesta 2007 model MK06 ya da MK6, tam hatırlamıyorum. Yaklaşık olarak bunu 7600 zloty'ye aldım. Araba 162.000 kilometrede. Herhangi bir yürüründe veya herhangi bir konusunda bir sıkıntısı yok. Ufak tefek kenarda çizikleri falan var. Şimdi bu arabayı alma sebebim Uber Driver yapmak. 2007 model olduğuna ötürü bir sorun olabilir diyorlar ama ona daha böyle ay var. Nasıl desem. 2024'e girince olacak sanırsam o. 2024'e girince kimse 2008 model kabul edecekler diye biliyorum. O zamana kadar yapabildiğim kadar çok para yapmam gerekiyor. Araba zaten klasik normal bir araba. Herhangi bir farklı bir olayı, bir şey yok. Normal Ford Fiesta. Buralarda dediğim gibi bir takım küçük sorunlar var. Gördüğünüz üzere. Böyle bir şey. Evet, böyle oldu. Şu anda aktif olarak Bolt yapıyorum. Çünkü Uber o kadar da iyi değil. Ama Bolt'un kazançları bir nebze daha iyi. Taksi olaylarını yapana kadar, taksi olaylarını halledene kadar taksi ID'si alma falan, bunların hepsini başka bir videoda anlatacağım. Uber taksi ID'sini falan alana kadar yemek dağıtarak bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Birazcık kenara koyabiliyorum. Arabamın motoru 1.2. Bu da benim az yakmamı sağlıyor. Şu BMW'ye geçelim. Mükemmel arabaya. Gel Yiğit. Yanımda Yiğit var. Yiğit'le biz hazırlıkta tanıştık. Buraya ilk geldim geçen senede. İkimiz de böyle yemek dağıtıyorduk falan. Sonra yavaş yavaş beraber yükseldik, işte arabaya çıktık. O Uber driver yapamayacak ama ben yapacağım.
Level atladık.
Level atladık. Sen anlat kanka arabayı.
Burada bir çakal kasa BMW E46'mız var. 318. Ukraynalı bir kardeşimizden aldık. 2001 model. 250 bin kilometre civarlarında iki motor. Gidişinde sıkıntı yok. Kozmetik olarak da pek sıkıntı yok. Bugün biraz pis, hazırlıksız yakalandık. Sunroofumuz var. Görmüş olduğunuz gibi aracımızın içinde direksiyon, vites topuzu olması gereken şeyler.
Nasıl ya? Nasıl?
<laughs>
Oha bakayım. Oh, bayağı iyi.
Sonra arka koltuk. Arka koltuklar da güzel bu aracın. Geniş oturma tarzı da bir tık daha dik değil, yatay olduğu için konforlu. Bagajı açalım.
2001 modeli kabul etseler de bununla da Uber driver yapılabilir.
Bagajımız gayet geniş. Bir adet baba çantamız var. Köşelerde de alanlarımız bulunuyor.
Medkit.
Burayı da kaldırabiliriz. Gerek yok. Altta yedek lastiğimiz vesaire.
Yani hiç mi görmedin kardeşim?
Aynen öyle.
Araba işte.
Şu anlık beni yarı yolda bırakmadı, üzmedi. Sıkıntı yok. Memnunum.
Burada bir tane araba var.
Merhaba arkadaşlar, ben bu aracı yaklaşık 20 gün önce Polonyalı bir adamdan satın aldım. Otomoto sitesinden. BMW 3 serisi E90 model, 2007 model. Alırken nelere ihtiyacınız var onları söyleyeyim. Pek bir şeye de ihtiyacınız yok. Sadece burada hatta gösterelim. Burada satış sözleşmesi var. Bunda aracın bilgilerine giriyorsunuz. Kendi bilgilerinizi giriyorsunuz. Adam da bilgilerine giriyor. Karşılıklı imzaladığınız anda araç sizindir. Para transferini yapıyorsunuz. Türkiye'deki gibi noter kavramı yok. Kendi aranızda sözleşme yapıyorsunuz. Sonra sözleşme yaptıktan sonra bir ay içinde aracınızı buradaki belediyeye gidip kaydettirmeniz gerekiyor. Yoksa kaydettirmezseniz ne oluyor onu bilmiyorum tam olarak. Üstünüze aracı almanız gerekiyor. Bir de şöyle bir olay var. Eğer aldığınız aracın fiyatı 6000 zloty'den yüksekse vergi ödemeniz gerekiyor. Bu da yaklaşık %2 gibi bir vergi oranına tabi oluyor. Mesela ben aracımı 20.000 zloty'ye aldım. Yaklaşık 400 zloty vergi ödedim. Ama şunu söyleyeyim, vergiyi 14 gün içinde ödemeniz gerekiyor. Vergiyi ödemeden de aracı üzerinize alabiliyorsunuz ama vergiyi 14 gün içinde ödemeniz gerekli.
Şimdi arabaları alırken nelerle uğraştık, ne gibi sorunlar oldu falan bunlardan bahsedeceğiz.
Burada araba almak için birkaç web sitesi var. Mesela örneğin ben arabayı Otomoto'dan aldım. Siz de oradan aldınız galiba.
Ben de Otomoto'dan.
Ben OLX.pl'den buldum.
OLX.pl. Evet, OLX biraz daha ikinci el web sitesi. Her şey var. Otomoto zaten isminden de anlaşıldığı gibi sadece araçlar,
Otomoto.
Aynen.
motosiklet tarzı ürünler var. Polonya'da en büyük site diyebiliyorum yani. Aracı buluyorsunuz. Aracı alırken bence en önemlisi şunlara dikkat edin. Burada yabancı olduğunuz için bir de yaşınız da gençse genelde sigortalar çok pahalı oluyor. Mesela ben Türkiye'de ortalama 2-3 bin TL'ye sigorta yaptırabilirsiniz ama burada yabancı olduğunuz için büyük ihtimal en düşük 1500 zloty'den başlar. Aracınızın durumuna göre, markasına göre 3000 zloty'ye kadar ödersiniz büyük ihtimalle yıllık. Bu da neredeyse şu anki güncel kurla baktığın zaman neredeyse 10.000 TL, 15.000 TL falan yapıyor yıllık. Bunun için de araç alırken eğer aldığınız aracın sigortası varsa önceki sahibinde, mesela örneğin benim araçta aldığım zaman 6 aylık sigorta geçerliydi. Bu sigortayı direkt üzerime aldım. Yani 6 ay ekstra bir para ödememiş oldum. Kâra geçmiş oluyorsunuz. Bunlara bakabilirsiniz. Eğer ucuz araç alacaksanız bir araba kadar da sigorta parası aldığınız gibi ödemeyin. Sigortalı araç bulmaya çalışın.
Arabayı aldıktan sonra da yaklaşık 2 hafta içerisinde %2 arabanın fiyatının üzerinden %2'sinin vergisini ödemeniz gerekiyor. Eğer 2 hafta içerisinde olmazsa ekstra bir mektup yazmak zorunda kalıyorsunuz. Biz ikimizin de 2 haftayı geçmişti vergi ödediğimiz. Ekstra bir şeyler yazdık. Ne yazdık <laughs> bilmiyoruz. Neden geç ödediğimize dair bir mektup gibi bir şey yazdık vergi öderken.
Onun haricinde Polonya'da motorlu taşıtlar vergisi yok.
Türkiye'deki gibi öyle ekstra bir ton vergi falan bir şey yok. Sadece arabanın vergisini ödüyorsunuz, muayenesini yaptırıyorsunuz. Bir de ayrıyeten arkadaşın dediği gibi eğer sigortası aldığınız aracın önceden varsa aynı şekilde muayenesi de olabiliyor. Benimki Ağustos'ta bitecek. Sigortam da bu ayın 24'ünde bitecek. Hepsini yapmam gerekiyor.
Muayene de burada Türkiye'deki gibi bence zor değil. 80 zloty ya da 60 zloty olması gerekiyor. Ödüyorsunuz. Özel servis gibi düşünün. Yani bizdeki gibi biraz daha kapsamlı değil. Gidiyorsunuz. Bir saat falan sürüyor yaklaşık. Randevu almanız gerekiyor gitmeden önce. Genelde yani aracı dediğim gibi yürüyeninde ufak tefek problemleri olsa da yürüyeninde problemi olmasın, ışıklarında, genel hatlarında problem olmasın geçiriyorlar. Bir senelik muayene oluyor. Her sene muayene yaptırmak gerekiyor. Bunun haricinde de sigorta var. O da her sene. Başka da bir şey yok yani aracı.
Yeni araçlarda 2 yılda bir yapılıyor. Modeli düşük eski araçlarda yılda bir yapılıyor.
Evet, onu bilmiyorum.
Arabayı aldıktan sonra devlet dairesine gidip ne deniyor?
İlk 30 gün içinde Urząd'dan rezervasyon alıp aracı kayda gitmeniz gerekiyor.
Aynı şekilde yine linkini bırakırım aşağı.
Aynen 67 zloty olması gerekiyordu. Bir ödemesi var ama
67 zloty artı 3 zloty.
3 zloty.
70 zloty almıştı benden.
Öyle mi?
Aynen, kadın 3 şey yapmadı.
Evet, 70 zloty. Bir de ekstra burada mesela tercih ederseniz özel plaka alabiliyorsunuz.
Aynen.
Bunun da ücreti şehirlere göre değişiyor. Mesela Poznan'da yaşıyoruz biz. 1000 zloty ücreti var. 1000 zloty verdiğiniz zaman kendinize özel plaka alabiliyorsunuz. Çeşitleri değişiyor. Web sitesinden kontrol edebilirsiniz. Örneğin mesela 5 harfli plaka alabiliyorsunuz. İsminizi yazdırabilirsiniz. Özel bir şey yaptırabilirsiniz.
Ben buraya Çorum yazdıracağım yakın zamanda.
Eğer plakayı değiştirmek istemezseniz de 67 zloty ödüyorsunuz.
Ve şöyle bir şey de var.
Aynı plakadan devam ediyorsunuz. Hiçbir değişiklik olmuyor. Sadece plakanın damgasını değiştiriyorlar. Plaka değiştirmek isterseniz de özel plaka değil, yine aynı şekilde aynı tarzda plaka istiyorsanız yine toplam 130 zloty, 180 zloty
Aynen.
161 zloty araçlar için.
bir ücreti olması gerekiyor o civarlarda.
Şu anda ben arabanın bu işlemlerini yaptım. Sadece beni arayacaklar, bilgilendirecekler. Ben de gidip ruhsatımı alacağım. Sadece onu bekliyorum. Arkadaş ruhsatını da aldı.
Ruhsatı takip edebileceğiniz bir web site var. Onun da linkini bırakırız.
Aynen.
Başvurduktan sonra 30 gün içinde çıkıyor. Zaten başvurduğunuzda da size 30 gün için geçici bir ruhsat veriyorlar.
Aynen.
Çıktığında işte SMS geliyor telefonunuza. Sonra randevu alıp gidip alabiliyorsunuz. O da kısa bir işlem. 10 dakikalık falan.